Selam arkadaşlarım. Tekrar Renault Clio ile karşınızdayız. Yaklaşık takribi koca bir yaz 3 ay boyunca yoğunluklu olarak Tracer ile ilgili videolar çektik. Motosikletle ilgili. Kışın gelmesiyle birlikte Renault Clio 4'e tekrar dönüyoruz ve Renault Clio 4 ile ilgili yoğunluklu olarak videolar hazırlayacağız. Şimdi aracımız uzun süredir yatıyor. 33.000 kilometrede ön lastikler ile arka lastikleri değiştireceğiz. Sağ arka lastiğimizde bir hava kaçıklığı var. Neden kaynaklandığını öğreniyoruz ve arkasından bir yıkamacı çağırıp aracı yıkatacağız. Ondan sonra çerçevemizde bir dökülme var. Medianav çerçevemizde onu yaptıracağız. Arkasından aracımızın çiziklerini tamir ettireceğiz. Seriyi başlatıyoruz ve buradan Renault Clio 4'ümüzün lastik tamiri ve change işlemi için karayol lastiğe geçiyoruz. Evet, karayol lastikteyiz. Gördüğünüz gibi aracımız lifte kaldırıldı ve arka lastiklerimiz ön lastiklerimiz ile değiştiriliyor. Tüm lastiklerimiz söküldü. Çapraz değil. Arkadakiler direkt ön ile değiştiriliyor. Bir adet vida tespit edildi aracımızın sağ arka lastiğinde. Şimdi o vida söküldü ve onun tamiratı yapılacak. İsterseniz gelin hep beraber izleyelim ne gibi işlemler yapılmış.
Antalya'ya böyle çıkacağım birader.
Antalya böyle çıkacağım birader.
Bunda önler 35, arkalar 30. Önler 35, arkalar 30.
Tamam.
Kapıda öyle yazıyor. 35'e 30 diye yazıyor. Hı hı.
Kaan abi gönderdi.
Evet, değişim işlemi yapılmadan önce lastiklerimizde, ön lastiklerimizde özellikle kış ayına girdikten sonra aşırı derecede vuruntu ve kalkışlarda patiye sarma, yani şurada yanıyor. Tam şu noktada bir zikzak işareti ve otomobil işareti olarak çıkıyor. O kolay kolay esasında bu aracımızda çıkmayan bir işarette bir uyarıydı. Ama şu son zamanda özellikle 3. yılı doldurduktan sonra aracımız 33.000 kilometrede, biz biraz değişimle ilgili geç kaldık. Ara ara kalkışlarda patiye düşüyor, sarıyordu. Şimdi bakalım, değişimi yaptırdık. Aracımızın lastikleri çok da ısınık değil. Çünkü karayol lastik bizim bulunmuş olduğumuz konuma çok yakın. Bakalım. Şuradan bir şu dörtlüyü bir geçelim. Ondan sonra bir asılalım bakalım. ASL ışığı yakacak mı?
Yok. Normalde bu yapmış olduğumuz kalkışlarda her seferinde patiye düşüyordu. Aracımız gayet iyi oldu. Siz siz olun, 20 ila 25 bin kilometre arası ön lastikleri, arka lastikleri değiştirin. Buraya park edelim aracımızı. Evet.